Farklılaşma stratejisinin temellerini konuştuk büyük oranda. E, maliyet liderliği stratejisini uygulayan bir kurum, tekrar hatırlatmak gerekirse, ham maddelerini, hizmetlerini rakiplerinden daha düşük fiyata elde eder. Bunun yolu ne? E, çok büyük bir alıcı olacaksın. Yatırımları için gereken sermayeyi rakiplerinden daha ucuza elde edersin. E, bunun yolu ne? İşte kocaman bir holding olacaksın. Bir tane de bankan olacak. Bankan e, insanlardan işte faiz karşılığı aldığın parayı senin diğer şirketlerine ucuza kredi olarak verecek belki. E, yeni ürün geliştirmek yerine üretim süreçlerini daha verimli hale getirmek için yatırım yaparsın. E, optimizasyona yaparsın yatırımını yani. E, dağıtım sistemlerinin maliyetini düşürmeye çalışırsın. Siparişle teslimat arasındaki süreyi minimuma indirmeye çalışırsın ve aracıları minimuma, minimuma indirmeye çalışırsın. Tüm bunların sonucunda işletme benzer kalitedeki ürün ve hizmetleri rakiplerine oranla daha düşük fiyattan sunma şansına sahip olur. İlla sunar diye bir şey yok. Daha düşük fiyata mal etmen daha ucuza satacağın anlamına gelmez. Ee, maliyet liderliğini e, uygulayan bir işletme mutlaka ucuza satmak zorunda değildir. E, çok daha yüksek katma değer elde etme şansı var. Yani maliyet liderliğiyle aslında farklılaşma stratejisini bir arada da uygulayabilir. Ben bu dersi ilk başlarda böyle anlatmıyordum. Asistanlığın ilk yıllarında işte sesimin yankısından hoşlana hoşlana diyordum ki üç tane strateji vardır. Ya onu seçeceksin, ya onu seçeceksin, ya onu seçeceksin. Sonradan daha derinlikli okumalar yapmaya başlayınca, e, piyasayı görünce şunu fark ettim. Aslında hepsinden biraz biraz uyguluyoruz. Starbucks'ı düşünün e, ve köşedeki bir kahve dükkanını düşünün. Starbucks mı daha ucuza alır, o köşedeki kahve dükkanı mı daha ucuza alır kahveyi? Starbucks daha ucuza alır. E, köşedeki kahve dükkanı asgari ücrete mi çalıştırır, biraz daha pahalıya mı çalıştırır? Ben şöyle bir analiz yaptım. Tam zamanlı şey verse asgari ücretin çok daha üstünde veriyor. Ee, ki part time çalıştırıyor e, pek çok işletme ama e, Starbucks'a baktığında asgari ücret çalıştırıyor. Yani personel maliyeti de daha düşük aslında. E peki e, maliyet lideri ama e, farklı mı yaptığı ürün? Hem ürünü hem hizmeti daha farklı. E, en büyük farkı şu. E, pek çok kişi bunun farkında değildir. Kullanıcısı olmayan. Mesela Starbucks bardağıyla hava atan insanlar falan. Starbucks tam tersine senin kendini daha rahat hissetme, ucuza oturabildiğin bir yerdir. Başka bir yere otursan başına garson dikilir ve gelir, e, alacağınız bir şey var mı başka falan diye. Burada sabahtan akşama ders çalışabilir bir öğrenci mesela.
E, bu bir farklılıktır. E, hatta bir de üstüne senin satın alırken adını hatırlar çoğu e, barista. Hatta ad, işte adını yazdırırsın. İşte bu da odaklanma stratejisi. Sana özel hissettiriyor. Aslında üçünü de karma bir şekilde uygulayabiliyor. Pek çok işletmede üçünü de karma bir şekilde belirli oranlarda uygulanabildiğini gözlemliyoruz. O zaman bu stratejileri şöyle düşünmeyeceğiz. Üç tane strateji var, bir tanesini tercih edeceğiz değil. Bir equalizer gibi. Daha çok bunu, biraz bunu, çok az da bunu uyguluyorum. Ya da full bunu uyguluyorum. Ya da benzer oranlarda uyguluyorum gibi e, farklı e, karmalardan bahsedebiliriz. Odaklanma stratejisine biraz daha değinirsek, e, bir kere küçüklerin önündeki tek yol bu. Yani çünkü ikisi de hem maliyet liderliği hem farklılaşma çok ciddi yatırım istiyor. Ee, küçük firmaların elindeki en büyük rekabet fırsatı bu. Ee, ve ya bir coğrafi bölgeye, ya bir tüketici grubuna ya da özel bir ürüne odaklanacaksın. Orayı hedefleyeceksin. Niş pazarlarda rekabet edeceksin. Daha çok müşteri sadakatini geliştirmeye oynayacaksın. Müşterini tek tek toplayacaksın yeri geldiğinde. Ee, bu seçtiğimiz pazarlama stratejisi, yani kendimizi ağırlıklı olarak belirlediğimiz pazarlama stratejisinin gözüken kısmı neresidir? Ee, kendisini pazarlama iletişimi yoluyla ifade eder. Nedir bu? Ürünün ambalajı, kolay taşınabilir ya da zor ulaşılabilir olması, ee, işte tanıtım metinlerinde kullanılan ifadeler, görseller, ürünle özdeşleştirilen ünlüler, ürünle özdeşleştirilen ünsüzler, Ee, işte bunlar tüketiciyle işte kullanılan kelimeler, yapılan veya yapılmayan espriler, e, ortaya sunulan değerler, bunlar tüketiciyle marka arasında bir bağ kurar, bir iletişim kurar. Burada verilebilecek sayısız mesaj vardır, sayısız sinyalleme vardır. Ee, yine de mesajlarda vaat edilen şeyleri tıpkı bu stratejiler gibi üç başlık altında toplayabiliriz aslında. Farklı olma, kendini farklı hissettirme, aynı kaliteye daha ucuza ulaşma, kişiye özel olma. Aslında üç temel mesajdan bahsediyoruz. <clears throat> Ve seçtiğimiz rekabet stratejisi doğrultusunda biz pazarlama iletişimi ve pazar bölümlendirme yapıyoruz. Yani hedef kitlemiz kim? Buraya nasıl sesleneceğiz? Ve hangi değerleri öne çıkartacağız?
Ee, pazarlama dediğimiz kavramı işte burada devreye sokuyoruz. Pazarlama tüketicilerin ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlamakla başlıyor. Ve bu doğrultuda ürün ve hizmetlerin tasarlanmasından son tüketicinin eline geçmesine, hatta kullanıcı sonrası, satış sonrası hizmetlere kadar bütün bunları kapsayan yoğun bir süreç. Aslında pazarlama ta tasarımda başlıyor. Satış sonrası hizmetlerde sonra uçtan uça bir pazarlama var burada. Ve pazarlamanın en klasik öğretisi pazarlamayı oluşturan dört P vardır. Bu dört P'yi daha sonra bir sürü P eklendi, işte M'ler eklendi, dört M'ler. Ama özü itibariyle pazarlama çok temel dört unsurdan oluşuyor. Öncelikle ürün, product. Sonra bu ürünün piyasa şartlarına ve hedef kitleye ve verdiği mesaja göre fiyatlandırılması, price. Sonra tüketiciye ulaştırılması, placement, nerede nasıl satacaksın? Ve son olarak da ürünün piyasada tutundurması, reklamını nasıl yapacaksın, promotion. Tanıtımını nasıl yapacaksın, reklamı nasıl yapacaksın? Bu süreçte yer alan faaliyetlere pazarlama karması ismi veriliyor ve literatürde dört P olarak adlandırılıyor. Ee, bunu biraz açalım pazarlamanın P'lerini. İlk P'de, yani product'a göz attığımızda e, sürecin Ar-Ge aşamasına kadar gittiğini görürüz. Ürünün içinde bulunan maddeler, yapısı, şekli, dayanıklılığı, tadı, kokusu, ambalajı, bu gibi özellikler hedef kitleye uygun olmalı. Doğru olarak belirlenmeli ve sağlayacağı fayda konusunda net bir kanaat oluşmalı herkeste. Pazarlamanın ilk P'si doğrudan ürün ya da hizmetle alakalı, product. Pazarlamanın ikinci P'si yani fiyat. Buna baktığımızda ortada çok fazla değişken olduğunu görüyoruz. Ee, ürünün üretim maliyeti en önemli değişken. Pazarlama maliyeti ikinci önemli değişken. Ee, ürünün zihinde konumlandırılmak istenen değeri. Yani senin maliyetin çok düşük olabilir ama zihinde daha pahalı konumlandırmak istiyor olabilirsin. Bu senin stratejinle alakalı. Ee, rakip ürünler, rakiplerin neyi kaça satıyor? İkame ürünler, tüketicinin ürün için hazırla, işte ödemeye hazır olduğu bedel. Ee, hedef kitlenin alım gücü, tamam sana o paraları vermeye hazır da alım gücü ne düzeyde?
E, arz talep dengesi, stokların dönüş hızı, e, ürünlerin ne kadar hızlı bozulan ya da dayanıklı ürünler ol-, olduğu, e, ürünlerin bozulma ve değerini yitirme ihtimali, satışların mevsimlik özellik gösterip göstermediği inanılmaz sayıda değişken vardır fiyatla ilgili. Ve bu faktörler oldukça titiz araştırmalar sonucunda incelenir ve fiyatla ilgili karara varılır. Ee, pazarın köşe başı oyuncuları bu analizler sonucunda karara varır. Diğerleri ise bu köşe başı oyuncularının belirlediği marjlar arasında hareket ederler. Derler ki şununla şunun arasında da biz konumlanalım. Onlar aslında bedavaya bu analizi yapmış olurlar. Yani fiyat analizi yaparken aslında temel referans olarak büyük rakipleri alırlar ve tam ortada konumlanır ya da şununla aynı olalım, birebir bunu fiyatından verelim gibi rakipleri referans alarak da hareket edebilirler. Ama gerçek anlamda fiyatı oluşturan şey az önce saydığım bir sürü değişken. Pazarlama karmasının üçüncü P'sine baktığımızda, yani dağıtım kanallarına baktığımızda, e, ürünü doğru zamanda doğru yere ulaştırma çabasını görüyoruz. Ve her sektörde e, ürünlerin üretim noktalarından son tüketiciye ulaşana kadar geçirdiği yolculuk o ürünün aslında kaderini belirliyor. E, ve bu yolculukta e, elden ele değişirken e, bu yolculukta payı olan bir dizi kuruluş var. İstediğiniz kadar başarılı ürününüz olsun. Eğer dağıtım kanallarını doğru kullanamıyorsanız seni göremezler bile, seni bulamazlar bile. Ve çeşitli kanallara ürününüzün girmesine izin verilmiyorsa, işte tekel piyasalara girmeye çalışıyorsanız ya da oligopol piyasalara girmeye çalışıyorsanız, sen yeni bir oyuncuysan seni ittirirler. O yüzden placement kısmı, yani dağıtım kanallarına ulaşma kısmı en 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 hayati kısmıdır denilebilir e, pazarlama karmasında. E, sen doğru yerde değilsen, tüketicinin alabildiği yerde değilsen istediğin kadar iyi bir ürün ol. İşte ben kendi dükkanımdan satacağım, işte online satacağım, Instagram'dan satacağım falan. E, seni bir yere kadar getirir bu. Bir yerden sonrasını bu yöntemlerle ilerleyemezsin. Pazarlama karmasının dördüncü P'sine baktığımızda, yani tutundurmaya baktığımızda, e, öncelikle tüketicilerin ürünün farkına varması. Yani bilinmeyen bir ürünü anlatmakla bilineni hatırlatmak aynı mesaja sahip değildir. Tüketicinin fark etmesini sağlama. E, sonra zihinlere yerleştirmesini sağlama. Satın almasını sağlama. Doğrudan satın almaya yönelik. Daha sonra da tek, tercihin tekrar aynı üründen kullanmasını sağlama. Bunların bir bileşimini görürüz ve farklı farklı mesajlarla işlendiğini görürüz bu bileşim.
E, nedir promotion'un faaliyetleri, yani tutundurma faaliyetleri? Bildiğiniz gibi reklam var ama sadece reklam değildir. Kişisel satış, halkla ilişkiler, hediyeler, indirimler, çekilişler, yarışmalar, standlar, e, işte yani pazarlamacının yaratıcılığı örtüsünde sonsuz e, çeşitte e, promotion yönteminden bahsedebiliriz. Pazarlama iletişimi dediğiniz şey bu e, tutundurma faaliyetleri sırasında kullanılan tüm bu iletişim materyallerinin bir koordinasyon içinde e, ortaya konması ve e, bunların birbirleriyle uyumlu hale getirilmesidir. Ve tüketicinin zihnine doğru doğru konumlanmasını sağlamaktır. İletişimde e, merkeze müşteri alınıyor. Onun algılama şekli alınıyor. Sen istediğin gibi ol, müşterinin algıladığıdır senin imajın. Ve burada bahsi geçen iletişim çift yönlü. Yani bu e, bütünleşik pazarlama iletişimi olarak geçer bu. Bunun nedeni e, iletişim faaliyetlerinin bütünleyici ve birbirini tamamlayıcı bir planlamayla kurgulanması. E, ve her gün, her geçen gün giderek zorlaşır. Ve metodu değişir. Hedef kitleye ulaşmak giderek e, zorlaşır ve karmaşıklaşır ve, ve pahalılaşır. E, ama burada da daha yaratıcı, daha rekabetçi e, yöntemler bulunmaya çalışılır. İşte viral kampanyalar yapma, daha az maliyetli ya da e, verimliliği daha yüksek kampanyalar yapma, e, daha düşük bir ücretle çok daha doğru bir kesime ulaşma, doğrudan pazarlama yapma, doğru bir influencerla çalışma, işte Instagram'da doğru bir kampanya yapma falan gibi bir sürü çeşit yollar e, şu an denenir halde. E, örneğin Google e, reklamcılığında şöyle bir şey vardır. Senin bir nokta bir kar marjlı bir ürününü sen bir nokta iki lir, bir nokta sıfır liraya, bir liraya mal ederek Google reklamlarıyla satabiliyorsan, bir liraya bir nokta birlik karlı ürünü satabiliyorsan e, olağanüstü bir satış elde ediyorsun. Çünkü bu sefer bir milyon T L koyabiliyorsun Google reklamlarına. Bu bire bir nokta birlik oranı yakaladığında. E, yani e, bu pazarlama iletişimin çeşitleri, yöntemleri ve birbirleriyle uyumlu hale gelmesi başlı başına bir e, bilim alanı haline gelmiş durumda. E, ve her dönem farklı farklı yerlere daha çok ağırlık veriliyor. Senin aslında hedef kitlen neredeyse sen oraya gidiyorsun. Hedef kitlen televizyon izlememeye başlıyorsa sen de televizyona uzaklaşmaya başlıyorsun reklam veren olarak.
Ee, özetle bütünleşik pazarlama iletişiminde esas belirleyici unsur marka için seçilen rekabet stratejisi ve pazar bölümlendirme ile ilgili verdiğin karar. Pazar bölümlendirme deyip duruyorum. O ne peki? Yani tüketicileri çeşitli gruplara gruplandırma. Nasıl? Mesela coğrafi standartlarla gruplandırabilirsiniz. Ee, işte kentlilere yoksa kırsaldakilere, işte çeşitli bölgedekilere falan. Bu coğrafi bir sınıflandırma. Demografik sınıflandırmalar en sık kullanılanlardır. Çeşitli yaş grubuna, çeşitli gelir grubuna, e, belirli bir cinsiyete, e, belirli bir dinin mensuplarına, belirli bir sosyal sınıfa, belirli bir eğitim seviyesinin üstüne ya da altına, e, işte belirli bir medeni duruma sahip evlilere ya da bekarlara, e, belirli meslektekilere, belirli aile yapısına sahip olanlara, belirli etnisiteye sahip, bunlar demografik e, ayrımlardır. Pazarlama iletişiminde, pazar bölümlendirmede. Yani hedef kitle olarak nereyi seçiyorum? E, coğrafi demografinin yanına psikografiyi de koyabiliriz. Ne bunlar? Yaşam tarzı. Şu yaşam tarzını seçenleri ben hedefliyorum. E, kişilik özellikleri. Mesela daha içe dönükleri hedefliyorum diyebilirsin. Değerler, ilgi alanları, beğeniler. Bunlar psikografik e, pazarla, pazar, pazarı bölümlere ayırmada psikografik yöntemler. Davranışsal e, ayırmada ne? Marka sadakati, daha sadıklara sesleniyorum, daha az sadıklara sesleniyorum. Tüketim alışkanlıkları, çok sıkı tüketenlere ya da çok nadir tüketenlere seslenme. Fiyat değişimine duyarlılık seviyesi, fiyat değişimine çok duyarlı olanlara seslenme. Onlarla kampanyalarla seslenirsin. Ee, beklenen marjinal fayda, yani tüketicinin senden beklediği marjinal faydaya göre bazısı çok umursamaz, hayatın çok küçük parçası, bazısı hayatın merkezindedir. Hangilerini hedefliyorsun? Bu da davranışsal bölümlere ayırma yöntemi. Niye bölümlere ayırırız? Çünkü bir, herkese birden ulaşmaya çalışmak çok pahalıdır. İki, herkese kendini sevdirmeye çalışırsan çoğu insana kendini sevdiremezsin. Herkesin seni sevmesi mümkün değildir. Yani senin ne olduğun aslında ne olmadığına bağlıdır. Hangi tüketici grubuna hitap etmediğin senin kimliğini oluşturan unsurlardan bir tanesidir. Ee, hedef grupları ve pazar bölümleri belirlerken iki ön kabulümüz var aslında. İlki, insanların kendi gerçekleri, e, dünyayı ve sizi algılama biçimleri birbirlerinden farklı. Yani bayağı farklı insanlara hitap ediyoruz. İkincisi, tüm insanlar için olumlu algı geliştirmeye falan gerek yok. Zaten buna imkan da yok.
Ee, eğer tüm grupları hedefliyorsan bazı işletmeler şunu yaparlar. Çok marka politikası izler. Ee, aynı fabrikadan iki marka çıkartır. Bir tanesi şu grubu hedefler, bir tanesi daha düşük fiyattan satar, satar. İşte cinayet programlarını, kadın programlarının arasına verir reklamını. Bazısı daha pahalı fiyattan satar, işte bilmem ne dizisinin ortasına verir reklamını gibi. Tüketicileri gruplandırma şekline göre reklam davranışlarını da belirlersin. Yani tüketiciler homojen yapıda değildir. Böyle olduğu için herkese birden ulaşmaya gerek yok. Herkes senin tüketici adayın değil zaten. Herkese ulaşmak çok maliyetli olduğu için ne kadar bölümlere ayırmayı, ne kadar özelleştirmeyi başarırsan reklam maliyetinde o kadar azalır. Ve birim reklam başına yaratacağın satın alma da o kadar artar. Yani reklamının verimliliği artar. O yüzden pazar bölümlendirme bu işin en e, kritik taraflarından bir tanesidir.